Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kart açacağız. İlk başta kim var? Bakasetas.
Bakasetas.
79'luk arkadaşımla açıyoruz şu an kartları.
Gel böyle çek, böyle çek.
Tamam. Geç Tuna. Arkadaşlar benim ismim Tuna. Arkadaşımın ismi de Tuna.
Açıyorum.
<laughs> Aç Bakasetas.
Açıyorum. Açtım.
Yine Bakasetas.
Açıyorum. Arkadaşlar daha yeni açtım bu kartları yani.
Evet daha.
Açıyorum, açıyorum, açtım. İrfan Can Kahveci çıktı.
Bakasetas. İki tane Bakasetas. <laughs> Bakasetas. Bir tane de İrfan Can.
İrfan Can açtım. Hızlı açalım bu aç.
Adam
Baymış pardon.
<laughs> adam 82'lik ya.
Willian.
Ya Fenerbahçeli çık. Hoş taş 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 taş.
Valencia.
Ya geç yine geç. Ya ben hocam ben oha. Ya çiş.
Arkadaşlar Buffett'in Gomis'imiz çıktı.
Aa, Gomis. Koca götlü Gomis. Seni seviyoruz hocam. Neyse. Şımarmanın bir manası yok hadi. Aç. Lan.
Arda Güler.
Bak bak üstünde ne yazıyor Tuna oku.
Arkadaşlar durun. Ben düzeltiyoruz.
Dur üstünde ne yazıyor?
Bak. Anneciğim seni çok iyi seviyorum yazıyor.
<laughs> Anneciğim seni çok seviyorum yazıyor. Geç.
Anneciğim seni sevmiyorum yazıyor ya.
<laughs> Geç ya.
Ayıp değil mi?
Allah.
Bu kim oğlum?
Ha bu nasıl klas sen?
Rabiot. Oğlum çok kötü çıkıyor hep ya.
Oo.
Biraz düzgün çıksın.
Ha.
Molina. Gene kötü değil. Boş ver. Gene Molina.
Yine. Arkadaşlar inşallah sonlara doğru güzel. Biz önceden görmedik arkadaşlar.
En-Nesyri.
Ciddi söylüyorum. Onları önceden bize açılıp vermişlerdi.
Bu kim lan? Muslera.
Muslera lan. Ivan Perisic. 88'lik 80'lik çıkıyor her zaman arkadaşlar ya.
Açtı.
Hızlı aç hızlı.
Aa, Dybala.
Tam hızlı geç.
Arkadaşlar Dybala bak bakın bakın.
Dur dur kaçlık dur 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 yakınlaş.
89'luk.
89'luk.
Şimdi bu Carlos Tevez. Bu kim oğlum?
Ama 89'luk arkadaşlar böyle olmuyor.
İbrahimovic. McAllister. Enzo Fernandez.
Fernandes.
Ağzına bakalım.
90'lık. Dur az daha. <laughs>
Sadio Mane. Aa, güzeller çıkıyor artık.
O.
Lucas Paqueta.
Oo Lucas Paqueta. Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech.
Yok o kadar değil. Eşek dembele, eşek dembele.
Dembele. Lucas Paqueta niye iki tane çıkıyor?
Lucas Paqueta.
Crespo. Ama Fenerbahçe'deki değil.
Crespo'ymuş lan.
Fofana. Hakim Ziyech gene. Bu kimse bilmiyoruz.
Sterling.
Sterling. Bunu tanımıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Hakimi. Açıyorum. Theo Hernandez. Sen kimsin oğlum?
Snyder. Yine tanımadığımız arkadaş var arkasında bak aç.
Snyder.
Tanımıyoruz da.
Ben tan.
Masuaku Dibi. İşte Dabi.
Bye.
Bellingham.
Bak durun bir, durun, durun bir, dur. Dur açma. Arkadaşlar bak bu kartlardan açıyoruz. Bu kartlardan açarsanız çıkacak bütün karakterler burada. Yani biz bütün karakterleri, çıkacak karakterleri aldık kırtasiyeden. Biz abiye öyle dedik. Abi de açıp açıp baktı. Bütün karakterler burada dedi. Yani bu kartlardan çıkabilecek, 250 karttan çıkabilecek en iyi kartlar, yani karakterler burada şu an.
Yani
En kötüleri ve en iyisi, evet.
bize abi açıp verdi. Biz almadık.
Evet. Biz almadık. Daha yeni açıyoruz size. Yoksa biz bilmiyoruz.
Bu abi Loris vermiş bize, aferin abi.
Bilin diye. Loris vermiş.
Snyder yine Snyder.
Snyder.
Arkadaşlar şöyle iyi bakın. Snyder. Raphinha.
Rafinha. Dur bir, dur bir, kaçlık?
Anthony
Onlar anlamıyor. Kaçlık?
91.
91 tamam.
Şöyle Anthony de 91.
Antonio.
Şöyle iyicene bakın. Bakın. Bakın.
Arkadaşlar şu an arkadaşımın elinde ama Rashford.
Dur. Oo.
Durun arkadaşlar, hemen durduralım.
Tamam.
Kim çıkıyor? Hızlıca dizelim, tamam mı Tuna? Şöyle yere.
Tamam.
Arkadaşlar dizdik ama açılmışları dizdik yani. Daha açmadık açılmamışları. Bakın arkadaşlar şu kadar geride bırakmışız. Yavaş yavaş daha 4 dakika olmuş aslında. Şunları şöyle.
Neyse hadi açmaya girelim.
Neyse arkadaşlar, evet. Evet arkadaşlar.
En son hakimi de kalmıştır arkadaşlar. Konuşamadım.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Hakimi kaçlık?
Sterling hakimi 91'lik, iyi bakın, iyi bakın, iyi bakın.
Kaçlık? Tamam. Ya Sterling.
Sterling 91'lik.
Tabii arkadaşlar durun bir ya, ben bir ışığı açayım.
Snyder.
Arkadaşlar ışığı açtım geldim.
Çok güzel oldu aslında.
Ya, oha, çok güzel çekiyor, evet. Foden.
Arkadaşlar şöyle Foden şey oldu da bunu tanımıyoruz zaten.
Hayır. Stefano.
Foden zaten gördünüz.
Foden, Kante.
Kante. Ansu Fati.
Ansu Fati. Yaz gittikçe iyileşiyor. Tuna var gidiyor mu?
Oha!
Bruno Fernandes.
Gene buna falan.
Bruno Fernandes, Gerrard. Bak 92'lik arkadaşlar. Gittikçe iyileşiyor. Biz yapmadık ha.
Oğlum bunları tanımıyor. Tanımıyorum ki ben bunları. Aa Gerrard. Foden. Firmino. Kimmich. Emiliano.
Oha lan, adam dize dize mi verdi bize yoksa? Ama biz yapmadık arkadaşlar, aldığımız gibi. Neymar, Harry Kane, De Bruyne.
Neymar. Harry Kane. De Bruyne.
Yalnız kaçlık arkadaşlar?
Aman Allah'ım De Bruyne.
94'lük.
De Bruyne gene.
De Bruyne, Agüero, Haaland, Haaland.
Agüero. Lan lan Haaland.
96'lık, 96'lık. Romario 96'lık yine. Ronaldo değil, Ronaldo değil.
Vay.
Nasıl bir Messi.
Platini, Platini.
Messi çıktı, Messi.
97'lik.
Messi.
Arkadaşlar yanlış anlamayın, biz Ronaldo fanıyız.
Arkadaşlar yemin ederim ki biz böyle yapmadık. Kırtasiyeci verdi bize. Kırtasiyeciye gitmek istiyorsanız biz yurt dışına gittik tabi almak için ta. Biraz mallık yaptık da arkadaşlar.
Evet ama abi yurt dışında yapıyorlarmış.
Ve Messi. Gene Messi.
Yine Messi.
Lewandowski.
Lan 3 tane Messi yok muydu?
Lewandowski.
Adam bize öyle demişti. Yine de Messi.
Lewandowski, Messi. Lionel Messi. Bu adam çok kötü birisi.
Üçüncü Messi.
Aa, Lionel Messi. Bu adam çok kötü birisi.
Benzema 97'lik.
Benzema.
Mbappe.
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Dur biz bakalım.
Çek.
Çekiyorum. Çektim.
Mbappe. Arkadaşlar bakın. Ver bir, ver bir.
Al.
Ver bir. Arkadaşlar nota bakın. Ne yazıyor? 2022 altın ayakkabı sahibi yazıyor arkadaşlar. Aferin.
Bunda niye yazmıyor?
O başka bir karakter, bilmiyorum. Sinirim bozuldu. Neyse. Arkadaşlar biz açmaya geçelim.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Bak iyiler çıkıyor. Şimdi iyi çıkmazsa yani ne diyeyim.
Ay çıkarsa çok sevineceğiz.
Bakalım.
Ronaldinho! 99'luk! 99'luk! Abi de 2 vermiş. Biz ilk başlarda içimizden sövüyorduk abi ya. Ronaldinho mu? Brezilya. Ne oluyor?
Brezilya 10 numara Ronaldinho.
Ronaldinho. Ronaldinho 10 numara mı?
Ne bileyim oğlum. Evet bak.
10 numara evet.
Şimdi bu kim lan? Ben bilmiyorum. Ben de size yemin bile edebilirim. Böyle yemin ederim. Şu şeylerden tanımaya çalışın hadi arkadaşlar. Çek bir durdur lan.
Tamam. Arkadaşlar tanıyın lütfen. Tanıyın.
Tanıyıp
10 numara Arjantin. Takım yok.
yorumlara yazın diyecektik ki.
Yaz böyle arkadaşlar böyle. Evet yorumlara yazın kim olduğunu.
Yorum yok ki gerizekalı, devre dışıyorum.
Arkadaşlar yorum varsa <laughs> inşallah vardır bilmiyorum. Yorumlara yazın. Arkadaşlar yorumlar açık, kapatmadım. Biliyorum yani yorumların açık olduğunu, yazın. Kim olduğunu hepsini teker teker yazın. Biz daha çok kişileri yapacağız. Teker teker yazın.
Şöyle bu adamı göstermeyelim.
Yorum kasmak için değil. Yorum kasmak için değil. Brezilya Santrafor kaç numara oldu yazmıyor. <laughs> Yazmıyor.
Yani santrafor olduğu için yazmıyor.
Arkadaşlar güçlere falan baksanıza. 99 9 99 mücadele 99 güç 97.
Bunu da yoruma yazın işte böyle.
Evet hepsini yazın hepsini.
Dur elim ağrıdı.
Gösterdiğimiz hadi. Çek çek göstersene.
Elim ağrıdı oğlum.
Belli oldu. Göster göster.
Hayır göstermiyoruz oğlum.
Kim?
Yine mi aynı kişi, bakalım dur. Arjantin santrafor ayağı. Oha yine aynı.
Tamam, bunu da yazın.
1.76 mı? Bunu da yazın ama göstereceğiz sonradan. Hepsini teker teker göster.
Hayır yani sonradan
Arkadaşlar bir dahaki videoda göstereceğiz hepsini.
yani yorumları yazın.
Evet, yorumlara yazın, biz sonra göstereceğiz ama bak yazın.
Hadi buna da bakın da.
Brezilya 10 numara 97 mücadele. Hani bir tane birini hatırlayın hani.
Hani bak tüyo veriyorum 10 numara şuna bak.
Evet 10 numara.
Bak Brezilya forması var bak.
Bak bir tane çok güzel bir ipucu vereceğim, bilirsiniz.
Şurada.
Şimdi bile bilirsiniz, Neymar değil.
Zaten Neymar'a hiç benzemiyor.
Biliyorum Neymar değil zaten. Neymar değil, diğer güzel oyuncu hani diğer çalımcı bitti şimdi anladınız bile. Hadi.
Şimdi bunu geçelim.
Evet anladınız zaten de neyse. Şimdi diğerlerine geliyoruz.
Yani bunu bilemeyen ne bileyim.
Arkadaşlar ha bunu bilemeyen de yani.
Bak Fas diyor. Sağ bek 70 milyon euro. Güç 78.
Hani 70 milyon eurodan anlarsınız futbol cahili değilse. Arkadaşlar 70 milyon eurodan da anlarsınız.
Yani bak şurada Paris forması bile var ya.
Göremedim. Oha Paris deyince anlarlar zaten. Bitti bile, bu kadardı. Faslı oyuncu işte.
Ya hakim işte yani.
Ha.
Bunu çöpe atıyoruz. Fıy.
Aa, uçtu gitti Hakimi.
Dınt. Yani bu da kolay da. Siz yani şey yapın.
Evet. Evet çok değişik. Yani İngiltere o. İngiltere zaten belli. Ne yapıyor? Arkadaşlar gitti birden geri. O kim? Bir bakayım ben bakayım. Ben bakayım. Aa, benim hiç düşündüğüm kişi değil neyse.
Aa!
<laughs> Arkadaşlar böyle işte. Ama hiç sizin düşündüğünüz biri değil.
Alfonso değil.
Bak ben de düşünüyordum Harry Kane'i ama değil. İngiltere. Harry Kane mi? Lan Harry Kane?
Lan. Oğlum. Lan.
Arkadaşlar Harry Kane'i bulak.
Arkadaşlar bu da Sterling'ti ya.
Arkadaşlar Sterling, Sterling, Sterling. Hadi aç.
Yani arkadaşlar biz
Ha gösterme.
hala Harry Kane'i bulamadık. Onda sıkıntımız var.
Bakın bakın bu Benzema bak Fransa santrafor bak gösterirsek anlayın. Neyse arkadaşlar dur.
Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Dur dur. Arkadaşlar.
İyi izleyin. Bir saniye. Fransa City Paris Mbappe.
Arkadaşlar bunu cin söyledi az önce. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar.
Yani benim sesim öyle mi? Yani ayıp ya.
Ha. <laughs> Ayıp. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik ama yorumlara yazın. Yorumlara yazdığınızda hepsini sıra sıra göstereceğiz. Mesela ilk yoruma mesela Messi yazdınız. Messi çıkmadı da neyse. Messi yazdınız. Ronaldinho yazdınız. Çünkü Ronaldinho. Bak söyledim. Bir tanesi de öyle. Ama iki tane çıkmış olabilir. Belki de çıkmamıştır. Neyse Ronaldinho yazdınız. İlk önce biz Ronaldinho'yu koyacağız. Hadi.
Arkadaşlar şurada dizdiklerimiz.
Evet arkadaşlar.
Ya göstersene oğlum iyicene.
Dın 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 dın. Neyse arkadaşlar.
Bu da benim ayağım.
<laughs> Görüşürüz.